Selamlar arkadaşlar, selamlar kardeşlerim. Ben Mustafa Yıldırım, kanalıma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte Galatasaray ile PES yirmi bir Smoke Patch yamasının kurulu olduğu PES yirmi birde Galatasaray ile bir kariyere başlayacağız. Ana lig kariyerine başlayacağız. Kadrolar tamamen güncel. Icardi, Rashica, efendime söyleyeyim Beşiktaş'ta Weghorst olsun, Fener'de Batshuayi, Joao Pedro falan, tüm kadrolar güncel. Bu güncel kadrolarla bir Galatasaray kariyerine başlayacağız. Transfer yapar mıyım ilk aşamada bilmiyorum. Yapmayacağım herhalde. Çünkü kadromuz zaten yeterli ve geniş bir kadro. Hemen hocamızı Fatih Terim seçelim. Okan Buruk yok çünkü. Ayarlamalarımızı hemen hızlı bir şekilde yapalım. Buradan on dakika en iyi oyuncu Euro. Tamam, buradan ilerleyebiliriz ve şimdi bir dakika. Evet, haydi bakalım. Buraları geçelim. Tesislerin gezinmesi falan, Florya'dır, odur budur. Şurayı da bir atlayalım hemen. Ligi kazanmayı hedeflediğimizi söyleyelim yönetime. Şimdi haydi bakalım. Basınla toplantı ne diyeceğiz? Şampiyonluğu kazanacağız diyeceğiz tabii ki de. Çünkü kadrosal güç olarak iyi bir güç, güçteyiz. Ligi kazanabiliriz. Burada iyi bir gösteri yapmak istiyorum diyelim. Buradan takım yönetiminden ziyade hemen şurada otomatik kaydet diyelim. Kadromuzu oluşturacağız. Şunu bir es geçelim. Kadroya da gelecek olursak takım yönetimi, oyun planı ve oluşturabiliriz. İka, o Yunus yetmiş yedi, vay vay vay, bir dakika. Kimi kimi oynatabiliriz? Oba, şöyle bir şey yapacağım. Aynen böyle Mertens. Rashica solda yetmiş. Oba, Rashica. Rashica'yı sağa, sağa koysak Mertens, Torreira, Oliveira, Bardakçı, Nelson, Dubois. Anholt yerine şöyle bir şey yapacağım. Sacha Boey nerede? Aynen. Sacha Boey buraya. Anholt yedeklerde dura dursun. Okan Kocuk, Mitchell, Yunus Akgün, Seferovic, Emin Bayram beş, altı, Mata yedi. Diğerleri de aynen yedekte dursun onlar. Şöyle bir kadro. Muslera'nın gücü seksen birmiş. Zamanı ileri al diyelim. Bölüm arkadaşlar iki maçtan oluşacak. üç maç mı yapsam diye şöyle bir an için düşündüm ama hakikaten üç maç yapalım bu bölüm. Ondan sonrasında diğer bölümler kaç dakika olur onu birlikte göreceğiz. Artık akışa göre bir sonraki bölümlerin bir sonraki bölümlerdeki haleti ruhiyeme göre bir şekilde ona bakacağız ama oba görüşme günü diyor. Kesin herhangi bir oyuncumuza bir teklif var. Ama biz hiçbir oyuncumuzu satmayacağımızdan direkt ilerleyelim burada. Ve Şampiyonlar Ligi'nde bir playoff turu maçı var. Villarreal ile bakalım kim galip gelecek. Villarreal'e karşı nasıl bir varlık göstereceğiz. Kadromuz gördüğünüz üzere bu şekilde. Formalar karışabilir. Şöyle bir şey olabilir mi? Olur. Gerard Moreno, Moi Gomez, Dani Parejo, Villarreal'e karşı bakalım Galatasaray ne yapacak? Hep birlikte bunu göreceğiz ve başlayalım. Haydi bakalım.
Icardi ne oynamıştı, ne top oynamıştı o Beşiktaş maçında be. Yeminle müthiş iki gol attı gerçekten. Icardi mi Weghorst mu söylemine tek maçta cevap verdi adam. Öyle diyebilirim şu an için.
Well, hello, good evening to you.
Villarreal'in stadındayız ve maç başladı.
We are joined together here for what will be the last step on the way to qualification for the grandest of all the competitions in European football.
Haydi bakalım. Presimiz var. Alalım sakin. Ruben Pena. Ruben Pena'yı görünce aklıma Iñaki Pena geldi. Dubois presimiz var. Aslında tam Midtsjö'lük maçtı ya. Torreira Midtsjö orta sahayı daha bir kuvvetlendirmeliydik.
The elite. They both clubs to be in for this, a potentially season-defining moment.
Oliveira hamlesi biraz orta sahayı yumuşattı gibi orada. Dubois aldık, gidelim. İyi top kime? Kerem gider. O müthiş geçti Kerem.
We are still only
Icardi'ye çevirse tehlike. Kerem indi sıfıra çıkardı da kaleci. Kaleciden müdahale ve atak yere elde top. Hadi abi yapalım presimizi.
Certainly, this is a very, very impressive venue.
Kolay kolay lokma olmadığımızı bir yere ele göstermemiz lazım.
Quite a
Öyle kolay üçlü beşli takacak bir, hani üçü beşi takabilecekleri bir takım değiliz biz.
of honey. Well, what's at stake here? Yes, and if you want success on a European competition, you must be able to live with pressure.
Onu onlara gösterelim. Sasha, Rashica. Oğlum Rashica'nın forma numarası yirmi altı.
This is a means to uh, significant revenues in, in finances that can benefit these players and obviously attract better.
Burada niye on altı ya? Torreira, Mertens. Biz aslında bir sonraki videoda şu forma numaralarını bir elden geçirmeliyiz. Oliveira, Dubois.
It has huge potential consequences in a positive sense for all concerned.
Bir top Raul Albiol, Dani Parejo top kaybı. İndirelim, orada indiremedik.
Action has already started.
Dani Parejo. Bir top kime? Sasha karşıladı.
Turn.
Gerrard çok iyi vurdu ama Allah'tan gol girmedi.
Goal! Oh, shame, that was nicely worked.
Haydi bakalım Muslera ile başlayacağız.
He did his part with a lovely pass.
Aslında üç maçtan ziyade iki maça da indirebilirim bölümü. Tam emin değilim. Torreira gider. Mertens. Şöyle bir iyiyiz şu an. Dubois çek topu. Mertens'ten kime?
Out to the right.
Ah be, Rashica'ya geçseydi var ya.
The defender well there, alert.
Dani Parejo. Ondan top çeviriyor şu an Villarreal. Torreira'nın presi var. Pau Torres.
Galatasaray still without an attempt on target.
Bir uzun top indirebilir miyiz orada? Abdülkerim yükseldi, indirdi Sergio Oliveira. Mertens. Mertens gider mi gider. Gitti de sıyrılabilecek mi Caceres'ten? Sıyrılamadı. Top Caceres'te kaldı ve atakları başladı. Gerard Moreno aldı verdi. Şu şu ize Ruben Pena Nelson'un karşı. Of be, faul, eyvah eyvah.
And he has been fouled there.
Hadi bakalım. Yüksel kafaya. İndir top bize, müthiş.
That was asking just too much of him.
Muslera onun vuruşuyla başlayacak ve başladı. Sergio Oliveira. Ondan kim? Abdülkerim Bardakçı. Bardakçı top sürüyor. Abdülkerim Bardakçı verdi Dubois'a. Dubois gider mi gider Dubois. Dubois'dan iyi top Kerem sıyrılamadı. Raul Albiol.
Sorted that out.
Dubois'un baskısı vardı. Dani Parejo. Önde basma çabamız var. Caceres.
Again.
Uzun topa zorladık. Nelson'la abi Nelson var ya.
Hoists it forward.
Kafa toplarında bir numara şu ligde ya. Yeminle Mertens, Icardi, Kerem tekrar. Lan Moi Gomez. Top çeviriyor Villarreal. İyi top. Tek top. Abdülkerim. Hiçbir şey. Hoca, hoca.
Well, he does hasn't been warned.
Kullanacaklar. Duran topu.
Well, he knew what he was taking on there, Peter.
Dani Parejo çıktı kafaya.
Special.
Mertens indirdi. Kerem alabilir. Oh, fuck.
Going to be pulled back for that one.
Kullanalım aga. Muslera onunla başladı. Kimde top? Abdülkerim. Ondan Dubois. Dubois'dan Oliveira sıyrılabilir mi? Sıyrılamadı orada, top kaybı Moi Gomez.
Better option. The ball was lost. Easy to say Parejo.
Moi Gomez, Caceres.
Parejo.
Dani Parejo. Presimiz var Oliveira'yla. Alır mıyız? Dubois aldı.
Challenge just stood firm.
Dubois sürüyor da verdi Icardi. Ondan Kerem, tekrar Icardi. Pau Torres, Icardi'nin presi var. Baskı sonuç getirir mi? Taraftardan alkış aldı orada baskısıyla Icardi. Kerem, Raul Albiol'u geçemedi. Oğlum bu Raul Albiol e, Real Madrid'de oynayan bir ara bir Albiol vardı. O Albiol değil mi lan? Gerard Moreno bir tek top.
Plays it into the flank. Back into the middle.
Gerard Moreno'dan önce Muslera.
And through to the goalkeeper.
Muslera verdi Nelson. Ondan Mertens. Oliveira iyi top. Kerem.
That would certainly liven things up.
Kerem topu ulaştıramadı. Top kaybı. Gerard Moreno. Abdülkerim alır mı? Aldı.
More than happy to take the muscular approach.
Müthiş. Ondan Boy. Sacha Boey. Sasha gördü Rashica'yı. Milot Rashica. Sacha Boey'dan bindirme Sacha Boey. İyi orta gol getirir Sacha Boey. Eyvah eyvah. Orada bir çeviremedik, top kaybı.
Away for a goal kick.
Raul Albiol üç top kesmiş. Abdülkerim Bardakçı da üç top kesmiş. İndirdik orada kime? Icardi alır mı? Alamadı. Caceres. Raul Albiol'u hataya zorladık orada. Pau Torres. Alberto Moreno. Moi Gomez alır mı? Sacha alamadı orada. Artı bir verdi hakem. Chukwueze. Sergio Oliveira'nın presi var. Vurdurmayalım. Vurdurmayalım. Top dışarıda.
That's it for the first half.
Müthiş.
A breathless ending.
yüzde elli iki, yüzde kırk sekizlik bir topla oynama.
Both sides have drawn blanks. They have toiled at times, but bad game by any means.
Icardi ondan Mertens. Tekrar Icardi.
Reflections on the first half?
Top kaybı Pau Torres.
It's been a pretty abject performance. No efforts at goal.
Dani Parejo, Gerard Moreno, Abdülkerim Bardakçı alır mı?
I'm struggling to remember the last time we had. Interesting half. Just no goals.
Nelson, ondan Mertens.
Surprised if the second half brings a change to the scoreline at any rate.
Mertens. İyi top kime? Kerem'e. Kerem gider mi? Orada Pena geçit vermedi. Ruben Pena.
So we're just settling back into this second half.
Mertens'ten topa müdahale Icardi. Icardi Kerem'i gördü.
No score in the first
Kerem, Icardi düşüncesi, Icardi dön. Ah be kardeşim be. sıfır sıfırlık eşitlik şu anda sürüyor. Oliveira araya girdi orada. Oliveira, Sergio Oliveira. Kendi gitti Oliveira. Caceres'i geçer mi? Mertens düşüncesi, top kaybı. Alberto Moreno, Moi Gomez, Gerard Moreno aldı. Top çeviriyor şu anda Villarreal. Abdülkerim bir an alabilirdi orada. Oliveira'dan muazzam müdahale. Kerem. Oba faul hoca.
Galatasaray have a free kick.
Ver sarıyı hoca. Vallahi sarılık bir pozisyonda orada. Ve sarıyı gördü Raul Albiol. Sergio Oliveira içeri kesti. Kerem. Ulan topu bir an tutup daha iyi de vurabilirdik orada ama.
It's easy to say it and difficult to stop it, but runs in behind are, are being made like that.
Eyvah be. Kötü vurduk orada. Çık kafaya Abdülkerim yükseldi. Chukwueze, Chukwueze ismini de okuyamıyoruz. Ruben Pena, Dubois onu karşıladı.
Swung massively!
Nels çok iyi. Moreno'nun şutunu çıkardı Muslera.
The ball's come and
Top tekrar Moreno'da, Oliveira aldı. Oliveira'dan uzun Kerem.
good battle there. Terrific to watch.
Kerem, Mertens düşüncesiyle abi Dani Parejo be vallahi.
No, that's not the ball he wanted.
Çok iyi defans orta saha oyunda. Gerçekte takip etmiyorum. Ne kadar iyidir bilemem ama tam bir övgü, tam bir Villarreal'i överken adamlar attılar golleri.
Could be a chance here. As soon as they made that error they never had time to react before the ball hit the net.
bir sıfır. Orada topun Rashica'ya gelmesini engellediler. Bir ayak koydular. Hop ne oldu? Gol oldu. bir sıfır.
Villarreal themselves into the lead.
Torreira.
Well, they certainly had to wait for it, Peter.
Torreira top kaybı alır mıyız tekrar?
Now a difficult decision.
Torreira'dan Bardakçı. Ondan Oliveira.
Is it mistake or twist?
Oliveira iyi top. Kerem geçer mi? Kerem sıyrıldı içeride Icardi ve abi.
He's got a crucial block in there.
Şu Icardi'yi bir besleyelim ya.
No messing about, just bludgeoned away.
Abdülkerim Bardakçı bir uzun top.
Crossfield,
Sasha tekte indirdi Torreira. Ondan Sasha. Sasha verdi Rashica. Çekti topu. İyi orta gol getirir Rashica.
skill.
Rakibinin üstüne üstüne gitti.
Alberto Moreno demonstrating fabulous determination.
Topu kaybetti orada. Moi Gomez.
He just will not be beaten.
Pau Torres.
That needed to end with efficiency and incision, and we got neither.
Alberto Moreno. Alberto Moreno uzun oynadı. Abdülkerim indirebilecek mi? Tekte indirdi. Dubois hatalı pas diyemedik. Oliveira müthiş. Oliveira aldı.
Forward, Albiol into the right position to intercept.
Abi Icardi'ye geçmedi. Albiol'dan Dani Parejo. Gerard Moreno tek oynadı. Gerard Moreno iki sıfır.
It's there!
iki sıfır iki sıfır.
A two-goal lead, and they're firmly in.
İkinci golü kalemizde gördük. Icardi, Mertens.
And how about the timing of the pass and the run?
Mertens sıyrılamadı orada.
They've worked it before, and no doubt they'll work it again.
Dani Parejo. Pau Torres, Raul Albiol. Ondan Ruben Pena.
Villarreal have a couple of goals without reply. It's two nil.
Paco Alcacer.
Well, unsurprisingly, Peter, the opposition looked completely...
Paco Alcacer.
Yeah, that
Hoca buna da çalmazsın. Resmen atıyor kendini ya.
Abdülkerim sarı kart gördü. Dani Parejo bir oyuncu değişikliği Villarreal'de. Top dışarıda iki sıfır.
Not too far.
Belli ki Avrupa Ligi'ne gideceğiz playoff turunda elenip.
Out of play.
Ki o daha bile işimize gelir. Çünkü Şampiyonlar Ligi'ne gitsek, gruptan çıksak bile kupayı kazanma ihtimalimiz çok düşük. Ama eğer UEFA Avrupa Ligi'ne gidersek gruptan çıkma ve hani kupayı bile kazanma şansımız çok çok yüksek Şampiyonlar Ligi'ne nazaran. Onu diyeyim yani. Dubois devam et.
Great run on the overlap here.
Dubois çekti topu. Dubois Oliveira'yı gördü. Oliveira içeride Icardi var. Icardi düşüncesi iyi top. Rashica indir.
Trusted defending, but that'll do.
Rashica indirdi Mertens. Ondan Dubois. Dubois'dan Kerem. Kerem'den Dubois. Dubois tekrar alır mı? Kap. Çok iyi korner.
That's a good block, but at the expense of the corner.
Kısa başlayacağız Oliveira. Kısa oynadı Icardi'ye.
Short.
Icardi.
Icardi.
Dubois, Mert, Kerem. Abi kaleci Rulli.
Real chance missed. It's a good display by this move.
Top Rulli'de. Dikti degajını Rulli. İndirelim orada. Torreira yükseldik, alamadık. Top kaybı. Danjuma.
To the left.
Danjuma'dan Alberto Moreno. Torreira eyvah çok boş.
Alcacer. Oh, shooting chance!
Muslera son anda gerçekten.
Oh, it looked like three nil was sure.
Çok da boş kaldı orada eleman.
Alcacer should really have closed the game out then, and this could come back to haunt him.
Vallahi billahi. Dani Parejo. Sergio Oliveira. Top dışarıda.
That would have been game, set and match.
Muslera, Fernando Muslera, Abdülkerim Bardakçı, ondan Leo Dubois. Leo Dubois. Dubois top sürüyor. Kerem geçmedi ona.
Villarreal really have been alive to interceptions and picking off at those balls.
Paco. Caceres, Dani Parejo.
Trigueros.
Kısa toplar. Danjuma. Danjuma Sacha Boey'un presi var.
Berto Moreno gets into some space.
Torreira'dan sekti. Boy'dan da sekti.
It's gone out of play.
Sacha Boey. Sacha Boey kafayla indirdi.
Going down with his teammates.
Top Rashica da Rashica abi alamadı önüne.
He's made sure that that won't get through.
Moreno, Caceres. Tekrar Alberto Moreno.
Moreno.
Torreira.
Ball's come loose and the chase is on.
Torreira top sürüyor. Torreira topu geçmedi. Rashica orada. Rashica'ya geçer mi? Geçti. Mertens, Icardi geçmedi.
And they win it back again.
Geçmedi, geçmedi. Pau Torres, Alberto Moreno, Danjuma, Dani Parejo ve iki sıfır Gerard Moreno bir altmış bir daha attı.
Berto Moreno. Time is up, and there goes the whistle.
Ardından bir gol daha attı.
Galatasaray round up.
doksan dakika iki sıfırla sonuçlandı. Galatasaray playoff turunun ilk maçında iki sıfır mağlup oldu Villarreal'e. Bir sonraki maç Süper Lig maçı, bakalım bu maç nasıl geçecek. Milli takım kadrosu duyurusunu da hemen atlayalım. Terim Hoca ilk maçından mağlubiyetle ayrıldı. Sivasspor maçı var. Güzel bir maç olacağına inanıyorum. Kendi evimizde galip gelmeye çalışacağız. Taraftarları gururlandıracağız diyelim. Ve maça geçelim aga. Sonraki maça gidiyoruz. Haydi bakalım.
Sivasspor Galatasaray maçı. Bakalım nasıl sonuçlanacak. Maça geçiş yapıyoruz. Haydi bakalım. Haydi haydi. Ve Galatasaray taraftarı bu maçta da koreografi yapmayı es geçmedi.
Well, it is our special time of year when everyone starts at fond reminiscence, memories of last season, position capped on the last day.
Icardi'nin vuruşuyla maç başladı. Oliveira. Oliveira'dan Icardi. Icardi'yi gördü Kerem.
That's all now irrelevant.
Kerem Murat Paluli'den sıyrılamadı.
It's all about the ultimate prize that lies a long way ahead.
Abdülkerim be Oliveira. Hakan Arslan.
Feeling is here. New start, fresh hope.
Angielski ondan Paluli'ye.
Get this season off to a flyer.
Çok iyi.
The fans are believing.
Hakan Arslan. Ulvestad bir uzun top. Sacha Boey tekte indirebilecek mi? Nelson.
Certainly this is a very, very impressive venue.
Nelson verdi Torreira. Ondan kime? Rashica.
A sight to behold.
Rashica iyi top Torreira'ya.
So everything restarts on nothing.
Torreira verdi Mertens.
Last season is in the past.
Mertens gördü Kerem'i. Kerem bir tek top geçer mi? Icardi alamadı. Presimiz.
Well, with star names and new faces pitch, both on the bench, let's hope for a, a more attractive, competitive and unpredictable league.
Abi Uğur Çiftçi uzun top. Bizde kalır o top. İndirdik, çok iyi. Devam devam devam. Mer oy Mertens Boy Torreira. Torreira boyu düşünecek mi?
Uh, a better product for all to see.
O Ahmet Musa ne ara Sivas'a gitti?
That we're asking the impossible.
O adam Karagümrük'te değil miydi?
They get lots to analyse one game whatever.
Rashica kendi ekseni etrafında döndü ve boyu gördü. Boy içeride Icardi var. İyi orta.
And this ought to get us off to a busy start.
Abi.
I've been waiting for this quite a while, and I know you have too, Peter.
Hemen kısa topla başlayalım. Kerem.
So
Kerem'den Oliveira. Oliveira boyu düşündü. Boy kimi düşünecek?
And restarted.
Torreira'yı. Torreira. Torreira göremedi orada.
Who's getting there?
Oo, faul.
Oh, he's going to be pulled back for that one.
Top bizde. Torreira orada faule maruz kaldı. Tehlikeli bir noktadan free kick kullanacağız.
And a real chance to break the deadlock.
Oliveira vurdu.
He's gone for the shot.
Defanstan sekti Leo Dubois.
Oh, the ball's come loose.
Oliveira düşüncesi Oliveira sıyrıldı rakibinden.
Running, facing goal.
Dubois tekrar Oliveira, bir top geçmedi.
And he's there to cut it out.
Şu topu alır mıyız?
Yeah, that's top defending, preventing him turning, which can open up many possibilities.
Angelski, Ahmet Musa, N G. Presimiz var. Osman Paşa. Bir uzun top.
And it's played forward.
Abdülkerim.
It's a long ball, and it's not hit its target.
Ondan Dubois. Dubois'dan Oliveira.
Well, there's always a great sense of excitement when there's a new boss in the club.
Oliveira verdi Kerem. Mertens. Hızlı başladık maça.
Maybe a press conference.
Icardi. Icardi verdi Rashica.
First time we read.
Rashica sıyrıldı rakiplerinden birer birer Rashica çevirdi.
Goal!
Icardi'den müthiş gol.
Goal!
Icardi attı.
Galatasaray! And Galatasaray have the lead!
Gerçekten müthiş gol. Ulvestad. Ulvestad çevirdi. Caner Osman Paşa ondan uzun.
That was a given. It always was. That's just a great finish.
Abdülkerim indirdi orada kime?
It's down to very clever movement.
Mertens.
You can see this obviously worked on the training ground.
Mertens, Torreira düşüncesi Ahmet Musa'dan topu kaptı Torreira ve Icardi.
He knew exactly where he wanted the ball, and it all came for it.
Kerem orada bomboş. Kerem. Kerem ve eyvah eyvah. Kaleci Yıldırım tuttu topu. Alır mıyız? Mertens indirdi kime? Rashica, Icardi.
Icardi.
Rashica geçmedi ona. Kaleciden uzun. Oliveira indir, indirdi.
And it's been taken straight back.
Mertens. Orada büyük boşluk. Kerem sıyrılır mı?
Mertens out to the wing.
Kerem şöyle bir çekti. Bir kez daha çekti. İçeride Icardi var. Icardi. Abi iyi de vurdu dışarıda.
Will be livid with himself.
Oh, I'm not sure what it's like, and I don't think he will either.
Vallahi çok iyi başladık. İnşallah devamını da getirebiliriz. Ki yüzde altmışa yüzde kırklık bir toplama, topla oynama var şu anda. Abdülkerim Bardakçı, sekti top Charles, Hakan Arslan.
Sivasspor happy to let their strikers roam out wide.
Bir uzun top Abdülkerim indirdi Torreira.
I wouldn't want that.
Torreira'dan şık pas Oliveira'ya. Icardi'ye geçmedi Hakan Arslan.
Be shifted out.
Bir uzun top daha ve yine Abdülkerim. Ve top Muslera'da. Muslera sağ, sağı gösterdi, sola, sola attı Dubois Oliveira. Dubois top sürüyor. Leo Dubois ondan Kerem Aktürkoğlu.
Galatasaray much in charge here, dominating possession and a goal to boot.
Kerem sıyrılır mı? Sıyrılabilir mi? Top kaybı Hakan Arslan. Ulvestad. Top yaptırmamak gerekiyor.
Musa tries to switch the play.
Ahmet Musa bir uzun top. N G. N G aldı. Hakan Arslan'a Paluli. Paluli verdi N G'ye, geçer mi taç?
Hit long, direct.
Taç bizim, biz kullanacağız. Leo Dubois Oliveira'ya. Oliveira. Mertens. Mertens sıyrılamadı orada Ulvestad'dan top kaybı.
There. Musa.
Ahmet Musa. Ahmet Musa'nın topunu kaptı. Mertens Torreira'ya kazandırdı.
Torreira.
Torreira. Ondan Sacha Boey. Sasha'dan Rashica. Rashica size'ını çok yüksek yapmışlar Rashica'nın yalnız.
Here's Mauro Icardi.
Çok fizikli duruyor oyunda.
Timely intervention.
Geniş olarak duruyor, onu bir söyleyeyim de. Caner Osman Paşa bir uzun top Angielski.
Forward it goes.
Angielski aldı.
Flanking to the right.
Kime? N G.
He's got options out wide.
Abdülkerim Bardakçı N G'yi karşıladı. Abdülkerim alır mı? Ab Ulan Apo.
That'll be a corner.
Evet, şimdi Uğur Çiftçi ile kullanacaklar. Kullandılar da Muslera uzaklaştırdı.
Well done.
Müthiş uzaklaştırdı Ulvestad. Ondan kim?
Now it's Musa.
Ahmet Musa. Nelson karşıladı orada.
Loose ball.
Nelson uzun oynayacak. Oynadı da kime? Rashica'ya.
Forward quickly.
Rashica Icardi düşüncesi iyi bir top diyemedik orada.
Looks to kick forward.
Çünkü top Icardi'ye geçmedi.
Ruffled a few feathers.
Hakan Arslan bir uzun top ve yine Abdülkerim. Bu sefer Ulvestad'ın önünde kaldı.
Cuts it out. What a shot away!
Ulvestad. Muslera.
Oh, he doesn't need a second invitation.
Torreira'ya geçmedi. Angielski, Musa, Ahmet Musa.
Musa.
Bir ara top. Muslera.
Oliveira.
Zamanında açıldı, aldı topu eline. Dubois. Dubois'dan Oliveira. Oliveira ile atak hazırlığında Galatasaray. Icardi düşüncesi geçer mi? Abi önünde kalmadı orada Icardi'nin top. Ve ilk yarı Mario Icardi'nin on sekizinci dakikada atmış olduğu gol ile bir sıfırlık üstünlüğüyle geçildi.
They go for half-time. Many come in the first half.
Galatasaray'ın bakalım ikinci yarı ne getirecek, onu hep birlikte göreceğiz.
There's only been that one goal. It is very tight.
Haydi bakalım Ulvestad. Ulvestad verdi Osman Paşa, ondan Paluli, Kerem presimiz var.
Well, that certainly pleased the fans, and the players are definitely happy with that scoreline. The question is now how they protect it.
Abdülkerim indirebilir mi? İndiremedi, orada top kimde kalacak? Fernando Muslera.
Galatasaray get Into the dressing room, pleased with the thought that they had that all-important lead.
Abi vallahi Şampiyonlar Ligi'nde mağlup olmak benim daha çok işime geldi.
Analysis to come during the break.
Çünkü eğer UEFA Avrupa Ligi'ne gidersek daha iyi bir sonuç alabileceğimizi düşünüyorum.
Already up and running for the second half. A solitary goal.
Ama Şampiyonlar Ligi'nde bizi patates ederler.
That has been the crucial difference.
Hani Villarreal'in bizi, bile bizi iki sıfır yendiği bir senaryoda Real olur, P S G olur, Manchester olur.
Well, that's where he wants it.
Bunlar bizi dediğim gibi patates eder, haşlama eder.
Mertens plays it out to the flank.
O yüzden hiç gerek yok. Rashica iyi çekti orada, kime attı topunu boya, Sacha Boey.
Oh, that is lovely footwork.
Sacha sıyrılabilecek mi rakip?
Gets good distance on it.
Abi. Nelson ve Taç. Taç bizim.
It'll be a throw-in.
Şöyle bir iyiyiz. Sacha Boey, Rashica. Rashica atal top Hakan Arslan, Ahmet Musa bir uzun top Abdülkerim.
Musa floats one over, right through the middle, and he's cut it out.
Orada müdahale ve top. Eyvah eyvah Muslera. Dubois, Leo Dubois.
Uh, he acknowledges that he should have come up with something better there.
Leo Dubois verdi Oliveira'ya.
Yeah, the idea was right.
Oliveira.
The delivery wasn't. They can revisit that further on.
Oliveira'dan Kerem. Kerem'den Icardi. Çok iyi top. Kerem Aktürkoğlu içeri çevirse tehlike. Taç.
For a corner.
Ay ne tacı, korner. Melekelerimi şaşırdım resmen. Oliveira. Ondan Icardi.
Played it short.
Icardi verdi pasını, Mertens vuracak.
Oh, Mertens has a shot!
Mertens. Abi direkten döndü.
Tries to get it clear.
Müthiş vurdu orada Mertens. Top direkten döndü. Sergio Oliveira. Mertens. Mertens şöyle bir çekti topu, vuracak.
He's had a shot!
Bir daha korner. Şimdi iyi orta gol getirir. Sergio Oliveira kullandı köşe vuruşunu içeride. Kerem kafaya yükseldi Oliveira.
Held by the keeper.
Bir kez daha kullanacak. Mertens'e gelir mi?
Drilled in low.
Top herkese açtı. Ahmet Musa. Sacha Boey presi var. Bir an için önde bastı Ulvestad. Ondan kime? Angielski.
And that has put paid to that.
Nelson. Hoca bunda hiçbir şey yok ya.
He's caught him there. It's a free kick.
Vallahi billahi. Hiçbir şey olmayan pozisyona faul verdi orada. on üç defa topla buluşmuş Angielski gerçekten. Her top resmen onun ayağındaydı bugün.
Sivasspor showing a little more urgency now, and to be honest, Peter, this is what's required.
Icardi ondan Leo Dubois. Dubois şöyle bir çekti verdi topu Kerem'e.
Yeah, that is just about the sum of it, isn't it, Jim?
Kerem. Kerem Mertens'ten koşu var.
Well, there's no two ways about it.
Mertens iki elinde açtı topu istedi.
This is what they have to do.
Rashica'ya kazandırdı topu Mertens. Rashica iyi çıkardı. Kime? Mertens'e ulan ulan.
It goes back.
Eyvah be kardeşim.
And that has been clubbed away.
Sacha Boey, Rashica, ondan kime? Torreira. Torreira verdi Mertens.
It's
Çek. Abi Hakan Arslan'dan orada iyi bir müdahale ve abi bunlar bir gol atsa maç bir bir biter ha yeminle.
loose. Hoists it forward. To say that was an exemplary tackle.
Abdülkerim kademede Sacha Boey, Torreira, Mertens, Torreira Icardi'yi gördü.
Stopped him dead in his tracks. Torreira goes looking.
Icardi döndü verdi kime ve yerde Icardi kalktı. Goutas. Goutas. Caner Osman Paşa top çeviriyor şu anda.
Galatasaray leading as we head into the last quarter of the game.
Sivasspor çıktı kafaya çıkamadık. Abdülkerim Bardakçı ondan Oliveira, Oliveira'dan Leo Dubois, Leo Dubois, Kerem.
Great strength, too strong for his opponent.
Kerem tekrar Dubois, Dubois vuracak mı?
There's a lot of football still to be played, Peter, so ideally they need to maintain a, an attacking endeavour.
Icardi içeride, Icardi müthiş top. Icardi yetişemedi orada. bir sıfırlık üstünlük her zaman için tehlikeli bir üstünlüktür.
Well, no question as to who's winning the Battle in midfield at the moment, some very impressive pressing in place here.
Çünkü her an ikinci bir gol gelebilir ve o, o gelen ikinci golde illa bizim atmamız durumunda değil, karşı taraf atarsa durum bir bir olur. O yüzden bir ikinci gol bulunacaksa onu biz bulacağız.
Helps available out wide.
iki sıfır, iki sıfırı bulup rahatlayacağız.
Oh, sweet feet.
Başka türlü bir sıfır dediğim gibi her zaman tehlikeli bir üstünlüktür.
Hit into the middle.
Her, her daim bir beraberlik golü gelme ihtimali var. Bunu da unutmamak lazım.
Torreira.
Torreira, Mertens, Icardi, Kerem.
Oh, some tackle that.
Kerem orada top istedi. Leo Dubois, Icardi yerdeydi, kalktı. Dubois'dan tekrar Icardi.
Here's Mauro Icardi.
Icardi verdi Mertens. Mertens. Rashica çekti topu.
Played out to the right.
İyi orta gol getirir. Kime attı orada Oliveira.
Tries to cut back.
Oliveira. Top ondan sekti.
Galatasaray are clearly looking to kill this game off.
Hakan Arslan ve Ahmet Musa.
It's keeping the ball away from the other end too.
Ahmet Musa verdi. Saba. Eyvah be kardeşim. Saba.
He's got options out wide.
Oğlum bunlar var ya yatacak gibime geliyor. Saba çevirdi. Abdülkerim be. Kaç tane müdahalesi oldu Icardi.
Icardi already, of course, on the score sheet.
Ulvestad. Ahmet Musa. Alır mıyız Hakan Arslan? Sergio Oliveira'nın presi var.
Sit back.
Oliveira müthiş. Torreira. Abi.
Keep calm and carry on. That's the job in a nutshell now.
Torreira'dan Sacha Boey. Rashica aldı topu. Rashica Icardi düşüncesi yok. Kerem'i düşündü orada. Paluli.
He's made sure that that won't get through.
Yıldırım bir uzun top. Kime alır mıyız?
This is good ball retention, and it should be enough from here, but they want to double their advantage.
Mertens yükseldi orada. Top sekti. Hakan Arslan. Abdülkerim Bardakçı onu karşıladı. Enci. Leo Dubois'a rağmen çevirebildi orada. Sasha'dan müdahale Oliveira.
Aims for the cross.
Son dakikalar.
Sivasspor have a simple task to find something sustained now and keep the pressure on.
Beraberlik golü peşinde Sivasspor. Haydi bakalım Karisis. Karisis. Eyvah Saba döndürme Nelson.
Could be thinking about a shot here.
Hakan vurdurma Saba.
It's one!
Ne dedim? bir bir.
It's in!
Abi bir sıfır her zaman için tehlikeli bir skor, tehlikeli bir üstünlük demedim abi.
Dying minutes, and we're all square again.
Adamlar Gradel'i oyuna alıyor ya Tabare'yi oyuna alıyor.
Oh, what a cracking goal.
Attılar tabii, birbiri yaptılar.
A cracking touch as well. That's what made it for me.
Abi ya yeminle ya dedim bak çok tehlikeli dedim.
That's brilliant play all round.
Her an atabilirler dedim, adamlar geldi attı.
All square again into the dying minutes.
Biz de saçma sapan böyle pozisyon yiyelim. Sergio Oliveira. Hakan. Oğlum bunlar ikiyi de atacak.
He's got options out wide.
Yeminle atacak bak. Abi Nelson gir araya. Çok iyi.
Oh, well defended. That had to be done.
Abi hiç olmadı ki. Bir bir nedir ya?
And there goes the final whistle.
Vallahi alıyorduk ne güzel maçı. Maç arada kaynadı.
Galatasaray start the new season with a point.
Vallahi billahi. Ve beyler bölüm bu kadar.
All without Jim.
Bir sonraki bölüm gün içerisinde gelebilir. Bir sonraki bölümü aynı gün içerisinde çekeceğim ve aynı gün içerisinde yayınlayabilirim. Video bu kadar da bir sonraki bölümün ilk maçı Villarreal ile bir UEFA Şampiyonlar Ligi playoff turu rövanş maçı. Ondan sonrasına ondan sonrası bakacağız diyerekten bölümü noktalıyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.